Evet, merhaba arkadaşlar. Yine bir <clears throat> Octavia ile karşınızdayız. Gündüz ledi turuncu hale gelmiş. Şu an güneşten dolayı çok belli olmuyor. Ee, Bahçeli Evler'deyiz. İstanbul Bahçeli Evler. Şimdi bunun onarımını yapacağız. Onarım sonrası tekrar şey yaparız. Şöyle baktığınızda turuncu zaten. Biraz yan soyun yapıyor gibi oluyor güneşten dolayı. Ama burayı onaracağız şimdi. Bembeyaz bir ışık yapacağız. Montaj sonrası tekrar, onarım sonrası tekrar bir video atarız. Evet, Bahçeli Evler'deyiz. Ee, aracımızı onardık. Gayet güzel bir işçilik oldu. Aynı oldu şimdi. Ee, bu şekilde onarımlarınız olursa yardımcı oluruz. Kesinlikle bu şekilde onarımları bekletmeyin, değil mi abla? Olması gereken. Çünkü o orada kullanıldıkça zarar görecek. Zararı da siz gördünüz. Yanma yapıyor. Ama erken müdahalede böyle temiz bir güzel bir işçilik olur.
Tahsin kardeşim çok teşekkür ederiz. Evimize kadar geldin. Tüm ihtiyaçlarımızı hallettin. Çok memnun kaldık.
Sağ ol abi.
Herkese tavsiye ederim yani.
Sağ ol abi. Allah razı olsun.
Evet, YouTube'dan takip etsinler seni.
Teşekkür ederim.
Adresini alsınlar. Yani bir arabayı bir yere götürmeye gerek yok.
Eyvallah abi. Sağ ol. Allah razı olsun.
Yani bu.
Beğendiğin için teşekkür ederim. Hayırlı olsun.
Sağ ol. Teşekkürler. Çok teşekkürler. Sağ ol.